Hanımlar hepinize selamlar. Yine kurtarıcı giyecek yelek modellerimiz gelmeye devam ediyor. Çok güzel renklerle ve çok güzel bir tasarım. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
doksan beş santim.
doksan beş santim belden isterseniz bağlayarak, isterseniz salarak, isterseniz şu şekilde arkadan da bağlayarak kullanabilirsiniz. Ama şu şekilde önden ben çok beğenerek kullanıyorum. Düğmeli, her iki tarafında çok güzel cep detayları var. Kumaş kalitemiz de çok güzel. İncecik kapitone kumaştır. Renk seçeneklerimizi buyurun yakından görelim. Bej, siyah, e, Benetton, camel ve üzerimdeki çok tatlı bu sezonun en moda rengi fuşya rengimiz mevcut. bir iki üç beden şeklinde. Şöyle bakın, e, lastikli belden, e, kalıbımız rahat, otuz sekizden kırk sekize kadar tercih edebilirsiniz. İçine kullandığımız İspanyol paça pantolonumuz ve Merserize tunyemiz de ayrı olarak satıştadır. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyoruz.